Kar yağışının acaba barajlardaki doluluk oranına bir etkisi olur mu? Çünkü o barajların doluluk oranı alarm seviyesindeydi. Risk var diyorduk. Doluluk oranı yüzde yirmi üçe yaklaştı şu an bakıldığında ama tabii yeterli mi? İstenilen seviye bu mu? İstanbullu vatandaşa yetecek mi? Can suyu oldu mu o kar yağışı aslında sormak istediğim bu. Konuya ilişkinde yirmi dört muhabiri Eren Coşkundili bizi Sazlıdere Barajı'nda bekliyor.
İstanbul'a beklenen kar yağışının gelmesiyle birlikte aslında bir bakıma barajlara da can suyu oldu. Ancak yine de doluluk oranının yükselmiş olmasına rağmen istenilen seviyeye gelmediğini görebiliyoruz. Şu anda da Sazlıdere Barajı'ndayız. Onur Bal ekranlarınıza getirecek. Aslında geçtiğimiz gün yağan kar İstanbul etkisi altına almıştı. Kentin su rezervlerine nefes aldırmıştı. İSKİ verilerine baktığımız zamansa barajlardaki, İstanbul genelindeki barajların doluluk oranının yüzde yirmi iki nokta dokuz olduğunu görebiliyoruz. Aslında aylardır alarm veren bir süreden bahsediyoruz. Barajlarımız alarm veriyordu. Yazı da kurak geçirmiştik ki bir bakıma da kışın da geç geldiğini söylemek mümkün. Bir türlü hem yağmur hem kara hasret kalmıştık. Yağışlar gecikmişti. Bu nedenle de barajdaki su seviyeleri oldukça düşmüştü. Önceki yayınlarda özellikle Ali Bey Barajı'na da çokça kez gittik. O noktadan da yayınlar yaptık. Su seviyesinin düşmüş olduğunu, kemerlerin ortaya çıktığını görmüştük ki bulunduğumuz Sazlıdere Barajı'nda da işte Onur Bal ekranlarınıza getiriyor. Görmüş olduğunuz gibi su seviyesi o, o kadar düştü ki ağaçların ortaya çıktığını görebilmek mümkün. Aslında bu noktaya baktığımız zaman suyun şarıl şarıl akması gerekirken, ağaç seviyesini geçmesi gerekirken şu anda kurumuş dalları, otları, direkleri görebilmek mümkün. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii doluluk oranlarına baktığımız zaman aslında İstanbul'un sadece Ocak ayında alan hem yağmur ve kar yağışlarıyla birlikte doluluk oranlarının arttığını görebiliyoruz. Ama geçtiğimiz yıllarla kıyasladığımız zaman yine de oranların düşük kaldığını belirtelim. Verilere bakacak olursak da Elmalı Barajı'nın son on günde yüzde elli yediden yüzde yetmiş bire çıktığını, Terkos Barajı'nın yüzde on yediden yüzde on altıya yükseldiğini, Sazlıdere Barajı'nın doluluk oranının ise yüzde on üçten on dörde yükseldiğini görebiliyoruz ve Papuçdere Barajı'nın da yine doluluk oranı yüzde dörtten yüzde yediye yükseldi. Şu anda bulunduğumuz barajda da aslında doluluk oranının arttığını söylüyoruz ancak tabii yine de istenilen seviyede değil. İstanbul'da son iki üç günde etkili olan kar yağışıyla birlikte doluluk oranları da artmış oldu ama e, yine de kar yağışı tabii etkisini hemen göstermiyor. Bir süre geçmesi gerekiyor. O kar yağışının e, ardından tabii ki de toprağa karışması ve erimesi de oldukça önemli. Tabii ki de e, bunun için de birazcık zamana ihtiyaç var ama dediğimiz gibi günlük ortalama su kullanımının üç milyon metreküp olduğu İstanbul'da yağışların artması, barajların suyla dolması oldukça önemli. Ve ilginç bir veriyi de aktarmak istiyorum ki aslında geçtiğimiz yıl doluluk oranı İstanbul genelinde barajların doluluk oranı yüzde elli iki idi. Bu senenin ise daha kurak geçtiğini belirtelim. Yine geçtiğimiz yılın aynı ayında yüzde elli iki iken bu seneye baktığımız zamansa yüzde yirmi iki nokta doluluk, yüzde iki, yüzde yirmi iki nokta dokuzluk bir doluluk Oranı görebiliyoruz ve e, aslında Ocak ayında gün be gün sekiz Ocak'ta yüzde on sekiz olan doluluk oranı da bugüne baktığımız zaman yüzde yirmi üçe de yaklaşmış oldu ama yine de istenilen seviyede değil tabii ki de. Bizler Sazlıdere Barajı'ndayız. Şu anda Onur Bal'la birlikte ve gördüğünüz gibi aslında e, kar yağışının ve son günlerde etkisini artıran o kar yağışının ve yağmurun etkisini gösterdiğini söyleyelim. Ancak yine de istenilen seviyede değil. Yani daha çok yağmura, daha çok kar yağışına ve barajlarımızın dolmasına ihtiyacımız var. Çünkü su kullanımımız oldukça fazla. Yine de e, orana baktığımız zaman aslında yükseldiğini görebiliyoruz. Genel doluluk oranına baktığımız zaman da yüzde yirmi üçe dayandığını görmek mümkün. Gün be gün yükseliyor ancak yine de istenilen seviyede değil. İşte görmüş olduğunuz gibi Sazlıdere Barajı'nda da halen daha suların istenilen seviyeye gelmediğini, barajda bir kuraklığın hakim olduğunu ama kar yağışının ve yağmurun da etkisini gösterdiğini, doluluk oranının da bir nebze de olsa arttığını görebilmek mümkün diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.